Neyse başkomiserim. Ben artık bir kamyon falan ayarlayayım. Anca toparlanırım zaten.
Olur olur, her şey hallolur. Şunlar hallolur Selahattin.
Size de çok alışmıştım ya.
İşte bu meslek böyle, yapacak bir şey yok. Ne yapacaksın? Meslek böyle.
Acı tatlı günlerimiz oldu beraber.
Evet.
Çok şey öğrendim sizden başkomiserim.
Sahi mi lan?
Evet.
He, ne öğrendin anlat bakayım.
Dürüstlük, mertlik, yufka yüreklilik.
Allah Allah. Yufka yürekli miyim ben?
Öylesiniz tabii başkomiserim. Kaç kişiyi hakime savcıya yollamadan yolladınız buradan. Bir de karınızla konuşurken bağırıp çağırıp daha sonra telefonda kedi gibi oluyorsunuz ya. Bayılıyordum vallahi.
Ben mi kedi gibi oluyorum Selahattin?
Evet başkomiserim. Tam bir aşk adamısınız vallahi.
Aşk adamın ne diyor?
Evlilikte geri adım atmayı ben sizden öğrendim başkomiserim. Ya, öğreniyordum daha doğrusu. Kısmet değilmiş. Neyse başkomiserim. Yolcu yolunda gerek. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun, helal olsun Selahattin. Helal olsun. İş donlarını aldın mı?
Aldım başkomiserim. Teşekkür ederim.
O iyi giyiyor iş donlarını, iyi giy.
Yerim başkomiserim, merak etmeyin.
Soğuk ya buralar.
Niye gülüyorsunuz başkomiserim?
Oğlum ben sana şaka yaptım lan.
Şaka mı yaptınız?
Ben şaka yaptım.
Ne şakası yaptınız başkomiserim? Sandalyeyi falan çektiğinizde ben mi görmedim?
Sepet kafalı şaka öyle değil ya. Ben sana işte şey şakası yaptım. Dilekçe yazdım, genel müdürlükten atama şakası yaptım sana ya.
Şaka yapıyorsunuz başkomiserim ya.
Hayır şaka yapmıyorum, ciddiyim yani. Hani şakayı önceden yaptım.
Ciddi misiniz başkomiserim?
Hayır şaka yapıyorum Selahattin.
Ha, ben o zaman yine gidiyorum yani.
Hayır Selahattin gitmiyorsun. Sana ben şaka yaptım Selahattin. Şaka yaptım. Şaka!
Ciddi misiniz başkomiserim?
Hayır ciddi değilim işte.
Ha, şaka yaptınız o zaman.
Yok sen anlamayacaksın öyle Selahattin. Bak şimdi otur Selahattin, otur otur. Otur bak ben sana önce bir şaka yaptım Selahattin. Dilekçenin başına oturdum, daktilonun başına. Dilekçe yazdım. Atamanı yaptım. Sanki sana atama yapılmış gibi. Ben yaptım onu Selahattin.
Şaka yaptınız başkomiserim.
Evet şaka yaptım Selahattin. Bundan sonra bir daha geç kalmak yok. Dur. Silahını unutmak da yok. Tamam mı?
Tamam başkomiserim.
Sepet kafalı uşak.
Ben şimdi gitmiyorum yani, öyle mi?
Gitmiyorsun, şaka yaptım ben sana.
Başkomiserim size bir saniye.
<laughs> Selahattin yavaş. Selahattin çok sıkıyorsun beni. Selahattin sıkma beni ya. Selahattin kalk kendini haritadan yer beğen kalk. Kalk. Buradan haritadan yer beğen kendini.
Ya ne yapayım başkomiserim?
Bak ondan...
Başkomiserim.
Bak Selahattin ne yaparsın Selahattin?
Vallahi çok mutlu oldum başkomiserim ya.
Arkadaş.
Gitmiyorum değil mi başkomiserim?
Gitmiyorsun Selahattin. Tamam git şimdi git.
Vallahi çok sevindim başkomiserim. Teşekkür ederim ya.
Kedi gibi oluyormuşum ha?
O zaman ben tekrar geri yerleşebilirim.
Çıkar parkanı çıkar. Parkanı çıkar otur çalışmaya başla.